Gizlilik esaslı bir katillerden ilerlemiştik. Chucky ile ilerlemiştik. Ghostface. Bu sıra full böyle gizlilik katillerle oynuyoruz. Bir sonraki katilimiz ne olsa, ne oynamadık ki? Ha, Kaneki olsun. Bir sonraki katilimiz Kaneki. Kaneki ile oynayacağız. Şimdi Ghostface ile bir maç oynayalım. Bayağı güzel ya. İş olarak güçlü bir katil. Şu maske de çok güzelmiş. Kanıyor yüzü böyle. Tam korkunç. Ama o kadar korkunç dedim. Sonra bu çıkar mı? Bu ne ya? Bu ne? Dili çıkmış adamın. Bu korkunç biraz. En parlağı bu ama klasik şeylik. Şu kostümün şuradaki maskesi en güzel ama. Bir maskesi bile 400 altın düşünün yani. Aa, bir saniye. Bu şeytan maskesi. Bu altın kedi maskesi. Ama en güzeli bu bence. Tipi kalmıyor. Maskeli bol hayalet suratlı güzelmiş. Ucuz parfüm diyorsun ha kanki. Yeni şeyler geliyor. Perkler. Bakarız hocam. Bu maça bağlanma sıkıntısı var işte bu oyunlarda. Kolay kolay bağlanmıyor maça ya. Sıkıntı o. Yani ben Ghostface o kadar oynamam. Çünkü o kadar güçlü bir katil değil. Keşke Ghostface alacağıma Lich alsaymış. Çünkü daha güzel bir katil. Her şey var ya. Görüş küresi atar adamı görürsün. Sonra adamlarını yollayıp hasar verirsin. Paleti elinle tutarsın. Her şey var. Ghostface bir böyle saklanıyor diye. Ki onu da görüyorlar. Yani o kadar güçlü bir katil değil.
Şşş. Hepinizi doğrayacağım. Şu ready demeyenlere gıcık oluyorum ya. Abi ready demeyeceksen maça niye giriyorsun? Ready'de de geçelim ya. Oo, bu da çok güzelmiş ha. Derken maç başlıyor. Kesin bir de left atar bu. Hayret atmadı. Ne diyorsun? Perk'i gördün mü ya? O ne ya? Perk'i gördün. Nereye? O oyuna yeni başladıysanız şu alt şeylerini okuyun diyecektim de maç başlasın. Hocam bir maç sonu T-back'imizi atalım. İlk yok maça başlama T-back'i. Özelliğime direkt geçiyorum. Bunlar jeneratör manyağı çünkü. Gelmez misin oraya? Bir de şunu söyleyeyim. Karakter eğilince daha yavaş falan gitmiyor. Karakterin hızı aynı yani bakın. Normal gidişi eğilik gidişi yani aynı. Merak etmeyin daha yavaş falan da gitmiyor da şurada bir jeneratör bitiyor. Ciğerim. Neyse azıcık ucundan aldık. Jen yapıyor ona kanki. Ne gemiymiş be arkadaş. Titanic mi bu? Oğlum bak. Bak. Kıvran var ha kanki. Öyle diyorsun yani. Oğlum vuruyordum ya. Et kanki korunu. Bu beni oyalıyor, yukarıda jeneratör bitiyor. Bırakacağım bunu. T-bag atıyor ha kanki. Görmüyor muyum lan ben seni? Görmüyormuşum. Oha bir bismillah ya. Ya Ghostface zaten güçlü bir katil değil o kadar. Aha sıçtın şimdi. Ha, öyle diyorsun ha kanki. <sighs> Beni uğraştırma. Öleceksen öl, ölmeyeceksen ölme.
Ya seni alayım ben bari. Oy. Gelmezler değil mi lan kimse? Hocam sen biraz uzaklaş şuradan. Aynen. Oğlum ne yapıyorsun? Götüme mi flash save tutuyorsun? Ne yapıyorsun? Kanka. Tut o feneri, hiç sıkıntı yok. Tamam. O fenerin bitince bu bıçağı saplamayayım da sana. Sen kendini akıllı sanıyorsun ha kanki. Öyle de batırırlar işte bıçağı, salak seni. Geri zekalı. Hadi t-bag atıyordun, ne oldu? Ha? Tutma o feneri. O feneri tut. David. Yok. Dwight. Maç sonu döveceğim ama seni. Aa, ne kadar piro bu oyuncu. Huu. Malsın ya. Yemin ediyorum malsın sen. Aman yürü git, ne bok halin varsa gör ya. Ben şu paleti alıyorum. Vakit kaybettirmeye çalışıyor bu salaklar bize. Bir de ben o kadar Ghostface oynamadım. Yani. Max 5-6 el. Güzel bir katil değil o kadar Ghostface. Lich alsaydım almıştım şu an maçı. Ya bak. Birader. Ben sana bitir demiyor muyum o jeni? Bitirme lan şu jeni. Sabah kadar jeneratör mü gezeceğiz biz? Aa, ne kadar piro bu oyuncu. Yürü gideceğim bitiyor. Yürü git. Ne halin varsa gör ya. Yürü git yeter ki ya. Ne oldu? Hemen de jeneratöre gidiyor. Bu maç taptık aga. Biz kolay kolay yenemeyiz bunları. Perklere baksana, adamlar ne bulduysa yapıştırmış perklere. Oğlum. Kanka ben katilim hani. Yani kurban değilim, haberin olsun. Adam bana doğru geliyor. Belki alırız maçı. Daha yok çok. Şey değil. Gel kanka. Daha dibime çık. Ya 10 kere dedim götüme tutmayın şu feneri diye. Niye tutuyorsunuz oğlum götüme? Çık. O jenden çık, döverim seni. Çık o jenden, döverim seni.
Sıçtın ki. Geri zekalısın. Götüne sokarsın o jeni artık. Geri zekalı senin. Götüne sokarsın o jeni artık. Al öldün. Değdi mi lan bir jen yaptığına? Geri zekalı senin. Mal. Geri zekalı ya. Oğlum. Yok ya, kurt var bunlarda. Jeneratör kurtu. Yani yapamazlarsa içinde kalıyorlar. Adam kurtarıyor ona kanki. Neredesiniz? Doğru, çok iyi yıllanmıştı. Ne yapıyorsun kanka yani? Yani bir fotomuz olmasın mı seninle de ya? Güzel güzel. Kurtarmayın lan bir adamı. Dur bir mor çekiyorum 2 dakika. Oha, daha adamı kurtarmışlar, bir de heal'lamışlar, düşünün yani. Yuh birader, daha başka şey. Ne yapıyorsun? Birazdan tek yiyeceğini biliyorsun ama. Sıçtın şimdi. Tut kanka, hiç sıkıntı yok. Alacağım ki seni. Yani gittiğin yerdeki palet de güçsüz bir palet. Böyle de fake atarım işte sana. Yalnız eyvallah, çok fazla palet verdiniz. Hakkınızı yiyemem. Ödeyemem pardon, ne diyorum ya, kafam. Bitirme oyunu. Oyunu bitirirsen. Geç kanka sen de. Dvaçın elleme şu jeni. Sana 100 defa dedim elleme şu. Oğlum görmüyor musun beni? Ne oldu lan az önce? Ha kanka. Ya ne yapıyorsun Allah aşkına ya? Yani kır bir paleti. O bir de flash save tut. Ben gidiyorum sanıyor bak. Görmediğimi sanıyor keriz. Oğlum ben maçı aldım mı ya? Jen bitir ona kanki. Adam da kurtar. Tamam.
Tam oldu tamam, şimdi yaktım ama işte. Bir de heal'la da. Oğlum bak bana fly save falan tutup durma. Ben seni bir alayım hocam. Ya oğlum. What the hell, ne oluyor la? Hocam. Hangi perk o? Adını ver de ben de koyayım bari. Tekneyi seviyorsun ha kanki. Ne oldu kanka? O kadar perk yüklemişsin ama. Gelme, fly save tutma. Heh. Ne oldu kanka? Hani atar gider yapıyordun, ne oldu? Bağırma lan. Bağırıyor bir de ya. Heal'layın kanka, tam olsun. Bir jeneratör hasarlı. Ne oldu az önce? Tamam, hatamı telafi ediyorum. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum adam nerede? Oğlum ne yapıyorsun? Hile misin sen ya? Adam dolaşıp dolaşıp gidiyor ya. David'cim gel buraya. Seni bir maçtan çıkartmanın vakti geldi artık. Sinir oldum sana. Nerede oğlum adam? Bak. Aldım seni. Seni aldım. Yapıştırırlar öyle hasar koçum. Dwight'cim sende de bu fotoğrafımızın olmasını istiyorum. Çok mu istiyorum ya? Ya Dwight. Ha, bu çocuk beni çıldırtacak. Bulursam çok fena selfie çekerim ama bak. Bence yapma. He?
Ha geri zekalı. Aynen. Ha nereye? Geri zekalı seni. Bir akıllı sensin zaten ama. Güzel. İyi, sırtına sapladık bıçağı hocam. İyi oldu bir de. Jimmy bitiyor lan. Şu ağzıma tüküreyim he mi? Sen gel ya sen. Sen gel sen. Seni istiyorum, gel. Maç sonu full flashlar çeker. Yok onu yapar. Yok akıllı sanar kendine. Bak akıllı sanıyor ama işte geri zekalının teki yani. Şu paleti alayım da kullanamayın. Takım arkadaşın seni satacak mı yoksa kurtarmaya mı gelecek? Kurtarmaya gelirse bitti o, haberisi olsun. Bakalım gelecek mi gelmeyecek mi? Dur bir planım var yani. Adam nerede kanka? Gitme, gel buraya, gitme. Ya geri zekalısın ya. Neyse iyi. Ben Ghostface'i zaten o kadar sevmiyorum. Neyse okey, yarı yarı okey. Kötü de değil. Nice hocam, iyi maç. İyi maç, hiç yoktan iyi. Meg biraz salaktı. Çünkü paletlerde oynamasını bilmiyor o kadar. Neyse arkadaşlar, benlik bu kadar. Hadi görüşürüz. Bir katil videomda Kaneki oynayacağım. Hadi güle güle.